Merhabalar. Bugün sizlerle gül sirkesi nasıl yapılır konuşacağız. Çünkü arkadaşlarımızın çoğu soruyorlar. Gül sirkesinin faydalarını çok anlattık. Mide ve karaciğer için inanılmaz faydalı. Her şeye, sirkenin faydalı olduğu her şeye artı bir de karaciğeri temizleyen bir şey. Öyle olunca hemen hemen meraklı olan herkesin evinde gül sirkesi yapmasını çok isterim. Çünkü istediğimiz kadar istediğimiz yerde gül sirkesi bulamıyoruz. Zor bir üretim. Onun için herkes evinde kendi istediği gibi yapabilir ama tabii ki bildiğiniz gibi gül mevsimi olması lazım. Yani öncelikle şunun altını çizmem lazım. Kokulu gül, yani bizim kullandığımız kokulu tıbbi gülden bahsediyorum. Isparta gülünden bahsediyorum. Çoğu evlerde, bahçelerinde kokulu Isparta gülü yetiştirenler var. Onlar için çok güzel çünkü onlar gül açtığı zaman hemen gül sirkesini yapabilirler. Gülden çok güzel gül sirkesi olur ama isterseniz kuru gülden de deneyebilirsiniz. Biraz zor oluyor, biraz daha uzun zaman alıyor ama kuru tutulmuş, güzel, temiz gülleriniz varsa ondan da gül sirkesi yapabilirsiniz. Şimdi ben daha önce de size anlatmıştım. Sirke dediğimiz şey Osmanlı tıbbında ve eski tıpta, kadim tıpta fevkalade önemli bir ilaç. Sirke hemen hemen her şeye faydası var. Öyle olunca evimizde bulunması gereken bir şey. Şimdi gül sirkesi tabii daha özel. Çünkü biz ülkede, kendi ülkemizde hep üzüm sirkesi yapıyoruz. Çünkü güzel, tatlı üzümlerimiz var. Avrupa'da daha çok elma sirkesi yapıyorlar. Çünkü tatlı elmaları daha çok. Onlar üzümleri şarap yapmaya tercih ediyorlar. Ama bu başka bir şey. Yani gül sirkesi hemen hemen her şeyin de sirkesini yapıyorlar. O da olabilir. O da bir ilaç, ilaç olarak kabul ediyorum ben onları. Şimdi gül sirkesi için öncelikle bizim temiz, ilaçsız, organik, ekolojik ne diyorsanız artık ilaçsız, temiz bir ortamda yetişen kokulu güllere ihtiyacımız var. Herhangi bir böyle kırmızı, beyaz, bu hani bahçelerde olan güller değil. Şimdi böyle bir gül olduğu zaman bir ikincisi evinizde gül sirkesi yapacağınız kap çok önemli. Ben genelde o büyük porselen kaplarda yapıyorum. Nasıl biliyor musunuz? Çorba porselenleri. Yani bu e, mutfak setinde olan büyük çorba kaseleri ki onlar e, porselen. Onlarda yaptığım gül sirkeleri çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size de. Büyüktür. Üstünün de bir kapağı var. Kapağının da kenarında bir açıklık var. O açıklık işte servis kaşığı için yapılır ama o bizim sirkemizin içine oksijen almasına yardım edecek. Ama olmadığı zaman eğer güzel, iyi sırlı bir küpünüz varsa, küçük bir küp, onda yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmadı mı cam muhakkak. Şimdi önce güzelce, temizce yıkayacaksınız. Kaynar sularla çalkalayacaksınız. Kabınızın temiz olması lazım. Deterjansız olması lazım, biliyorsunuz zaten. Muhakkak bir tahta kaşık lazım. Tahta kaşıksız asla sirke yapmayın. Ondan sonra da güzelce çiçeklerimizi topluyoruz.
Güzelce büyük bir kabın içinde o gülleri yıkıyoruz. Koyuyoruz, hemen çıkarıyoruz. Böyle vıcık vıcık yıkamak değil. Çünkü biliyorsunuz o çiçeği, güllerin üzerindeki o ufacık ufacık bir takım maddelerin de sirkede çok önemi var. Sirke olabilmesi için bir takım bakterilerin olması lazım. Bakteri deyince sakın aklınıza hastalık yapan bakteriler gelmesin. İyi bakteriler bunlar. Faydalı bakteriler bunlar. Ekmeği yapan bakteriler, işte yoğurdu yapan bakteriler, peyniri yapan bakteriler. Bunların hepsi faydalı bakteriler. Bizim sirkemizi de o bakteriler yapacak. Onun için güzelce hemen şöyle bir suyun içine çalkalıyoruz, çıkarıyoruz. Kabımızın içine koyuyoruz. Mümkün olduğu kadar çok gül olursa o kadar hem rengi hem de aslında gül sirkesinde gülün kokusu olmaz. Çünkü sirke olunca başka bir madde oluyor. Ama gene de hafif ben hissediyorum. Çok miktarda gül koy, kokulu gül koyduysanız bayağı yarısına kadar dolduralım. Ondan sonra yapacağımız şey iyi kaliteli bir suyumuz. Bu su eğer hani akar güzel kaynak suyumuz yoksa biz tabii ki aldığımız o damacanalarda işte kalitesine önem verdiğimiz suyu güzelce o kabımızın hemen hemen tepesine kadar o suyla dolduracağız. Kaşığımızla bu arada karıştıracağız ama iki şey önemli. Bir tanesi mutlaka, çünkü şekerli bir şey olması lazım. Biliyorsunuz sirke mutlaka şekerli ortamda oluyor. Biz de bunun için gülün içine bal koyuyoruz. Büyük bir kaşık bal, hatta eğer çabuk olmasını istiyorsanız iki kaşık bal koyup karıştırıyoruz. Bir de her halükarda eğer sizin sirke anası dediğimiz böyle bir sirkelendiği zaman üstünde böyle beyaz bir deniz anası gibi bir şeffaf bir maya oluyor. O mayanız varsa onu koyun. Çünkü peş peşe yapacaksanız o maya oldukça o mayanızı tutuyorsunuz, tekrar sirke yapıyorsunuz. Ama yoksa da bir iki kaşık iyi kaliteli sirke maya olarak koyuyorsunuz. Güzelce karıştırıyorsunuz, kapağını kapatıyorsunuz. Ama diyelim ki elinizde e, o benim çorba kasemin kapağı gibi kapak yok. O zaman da kalın bir tülbenti güzelce geçiriyorsunuz. Etrafına da e, lastik geçiriyorsunuz ki hava alsın ama yukarıdan herhangi bir şey girmesin. Şimdi hep söyleyeceğim şey şu: sirke için başarılı olmak için iki şey çok önemli. Biri şekerli madde. Çünkü bizim sirke yapan bakterilerimiz o şekerli maddeyi alacaklar, yiyecekler. Ondan sonra sirkeyi bırakacaklar o ortama. İkincisi de oksijen olması lazım. Bunlar bizim gibi oksijen soluyan bakteriler. Onun için arada bir tahta kaşık açacaksınız kapağını. Tahta kaşıkla karıştıracaksınız. Bakacaksınız duruma, tekrar kapatacaksınız. Mayıs ayında çiçeklerimiz açıyor. Şimdi biraz daha geç açıyor. Haziran ayında. Şunun için söylüyorum çünkü sıcak bir zaman. Isı istiyorlar. yirmi derece yirmi beş derecede ısı istiyor bu bizim bakterilerimiz. Onun için güllerin açtığı mevsim bizim gül sirke yapmamız için çok uygun bir mevsim. Hatta işte güller bir ay boyunca devam ediyorsa eğer birkaç tane kaba yaparsınız. Dolayısıyla kapatıyorsunuz, arada bir karıştırıyorsunuz ve kıvamına bakıyorsunuz. Şimdi şu, yani sirke tadını biliyorsanız, sirke kokusunu biliyorsanız eğer sirkeleştiği zamanı tayin edeceksiniz. Yoksa bunun için herhangi bir alet, herhangi bir Ölçme mutfağınızda yaptığınız için belki büyük şirketler sirke ölçen, işte içindeki asidi ölçen bir takım şeylere sahiptirler ama bizim için en önemli şey şu. Ev kadınının hani tat alma duygusu vardır, koklama duygusu vardır. Bunu karıştırıp arada bir tadına bakarak sirkeleşip sirkeleşmediğine bakacaksınız ama sirkeleştiyse de bırakın biraz daha mayalansın, biraz daha mayalansın. Ne kadar çok mayalanırsa, ne kadar çok keskin sirke olursa o kadar iyi. Çünkü keskin sirke bozulmuyor. Ondan sonra süzeceksiniz. Güzel bir cam şişeye koyacaksınız. Bu bizim yaptığımız doğal sirkelerin bir müddet sonra dibinde bir tortu oluyor veya süzerken bir tortu oluyor. Bu olacak. Şimdi eğer dışarıya satıyorlarsa biliyorsunuz filtrelerden geçiriyorlar falan. Bu güzel bir şey değil. Çünkü içinin esas maddeleri filtrelenmiş oluyor. E, biliyorsunuz doğal gıdalar satan yerde sirkenin altında filtreden geçmemiştir diyor. Filtrelenmesin. Koyun. Ne kadar da koyu bir sirke yaptıysanız eğer o çok uzun bir zaman dayanacak ve ilaç olarak kullanın. Yazık, salatalarınıza yazık. Lütfen ilaç olarak kullanın. Sirkeyi ilaç olarak kullanmak istiyorsanız ki özellikle karaciğer yağlanması, karaciğer problemi, sarılık problemi olan kişiler için çok basit bir usul. Bir bardak suya hep böyle hani limon koyarlar falan ya. Bir e, çorba kaşığı sirke koyup karıştırıp içeceksiniz. Bu karaciğerinizi temizler. Sabah aç karnına. Ama eğer isterseniz yemeklerden sonra hazmetmek için de aynısını tok karnına suyun içine bir kaşık sirke koyarak içip yediklerinizin hazmolmasına yardımcı olacak. Suyla seyrelterek içmek lazım. Kullanırken de elinizdeki yaralarda bir takım sivilcelerde çok iyi bir kere onu özellikle söylemek isterim. Biraz sulandırarak yüzünüze kompres yapmanızda çok büyük fayda var. Saçlar için çok kompreste çok büyük fayda var. Bu şekilde kullanacaksınız.